Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bayağı bir daha öncelerden Free Fire'a başlamıştım. Ve size de göstermeye karar verdim. Ben kaç defadır kahraman oluyorum. Ama sonrasında her sezon değiştiği için düşüyorum. Arkadaşlar, bu oyunu bilmeyenler için PUBG gibi. PUBG'ye de benzer bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikle arka internet çıkmıyor ya. Geçelim şuraya. Ne var? Bir daha BR dereceli oynayalım arkadaşlar. Kalahari değiştiremiyorum. Arkadaşlar, başka mesaj geldi. Yok böyle bir şey. Şöyle uzun zamanlar girmediğim için ayarlarım yine duruyor. Bakayım. Evet, ayarlarım yine duruyor. Şuradan aracı girelim. Tamam. Bu da duruyor. Hemen şey duruyor. Tamam, şuradan drop'umuzu alalım. Ve tekli olarak başlayalım. Evo silahlarına bakalım bir. Yeni Evo silah var mıymış? Oo, yeni parafal. Üf, severiz. Ama Groza'yı da severim ama Groza indirili değil. Aa, arkadaşlar, Siber Ada haritasına başladık. Kalahari olsa iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. UMP'miz de geldi. Arkadaşlar, şurada bir bug var. Burada al diye bir şey diyor. Önceden diyordu, artık demiyor. Silah veriyordu. Yere loot atıyordu. Ama artık vermiyor. Evet. Tam ya burada ya da arkadaşlar burada bir yerde veriyordu. Ama artık yok. Neden? Hop, almadı. Arkadaşlar, bu PUBG'ye benziyor. PUBG daha çok ayrıntılıya girmiş. Bu oyun bu kadar çok ayrıntıya girmemiş. Neyse, başlayalım. Nereye gideyim, nereye gideyim? Allah, yanlışlıkla buna bastık. Zipway'a gideyim ben. Ya onu da işaretleme ya. Neyse arkadaşlar, atladık. Arkadaşlar, PUBG'de direkt atlıyoruz. Bunda kaykayla atlıyoruz. Benim kaykayın deseni de bu şekilde. Şöyle dala basınca daha iyi göreceksiniz. Bakın.
Paraşüt desenim indirilmiş mi? Ha, indirildi. Ama görem yok. Bayım yok, görem yok. Arkadaşlar hemen şu kutuya ineyim. Şu kutu silah veriyor. Oh. Ya ne verdi? Yalı çapkını. 2 seviye çanta. Arkadaşlar desenim nasıl diyeceğim de. Bismillah arkadaşım. Videodayız. Neyse çek bombayı. Allah ya, yanlış yere attım ya. Hasar da yemedi ki. Neyse arkadaşlar bir cam basalım. Şöyle çimen olayım. Arkadaşlar bu PUBG'den daha değişik karakterlerin özellikleri falan da var. Bu güzel ama gerisi kötü. Arkadaşlar benim internetim yok galiba. Şu anda bir şey yapamıyorum. Evet, internetim yok, öleceğim. Hatta öldüm. Öleceğim dememe gerek yok. Bakın öldüm. Öldüm. Aha. Leşi çektim. Neyse arkadaşlar en azından tekrar doğabiliyoruz. Şöyle hemen canlanalım. Ezan okunuyor. Hemen şuraya bir gidelim. Neymiş bu? Kasaba. Ne? Aha. Adam sıkıyor. Vallahi arkadaşlar bize doğru adam sıkıyor. Yoksa arkadaşlar sen kime sıkıyorsun? Üf, Ferrari varmış. <laughs> Bak bak bana bak bak. Bak bak bana bak. Adam nişan alırken öldü arkadaşlar. Üf üf üf. Arkadaşlar internet olan bir yere geçeceğim şimdi. Evet, burada internet mis gibi çeker herhalde. Hani? Ha arkadaşlar bu yeni gelen bir bombe tabancası. Bombe. Hemen şurada bir cam basalım. Bu adam da kit. Bu adamda da kit yokmuş arkadaşlar. Tamir de edelim. Allah belanı. Evet arkadaşlar. Yine mi öleceğiz? Yoksa devam mı? Şunu kır. Ver, artık daha da hızlıyız. Ver. Ver, bunu da ver. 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 Zaten ben bunu istiyordum. Ver, bas. Ha, kit. Kit kit kit, ver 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 kit. Oh be, nihayet.
Basalım. Aha basmıyor. Oyunu baka soktum. Ama doldu. Neyse şuradan aşağı inelim. Aşağıdaki Aa. Arkadaşlar nane yedik buraya. 3 seviyeli bir tane drop var. Ondan koyucu atacak. Aha bizim drop'u da oraya atmazsın. Ne var? Yok. Aha 3 seviye. Ver. Ver. Arkadaşlar internet yok. İnternetim yok. İnternetim yok. Allah belanı vermesin. Heh, aldım aldım aldım. Tamam. İnternet geri geldi. Oh. Allah adam sıkıyor. Adam drop'a gidecek. Ben de kaçayım. Aha kit. Ya XM'imi ver. Üf. Arkadaşlar şurada yüksek bir para birimi varmış. Kesin 500 liradır. Evet. 500 FP parası. 5 seviye kask. Bu ne? Bak 80 alayım mı? Yok, XMB ile devam. Ya arkadaşlar internet çekmiyor. Oyun 2'de bir beni atıyor. Oh ver. Mis. Arkadaşlar şu drop'taki adam nerede? Kaçmış mı? Allah. Adam önümde. Şöyle dürbün açıp alır mıyız? Almaz mıyız? Fıstık gibi aldım var ya, bal döküyor Allah. İki tane indirdim kafayı. Bitti işi. Bak onun sıktığı kişi de herhalde buydu. Neyse ben bununla hiç uğraşmam. Şöyle gideyim. Koyayım şuraya buzumu. Buzu koy. Ha koydu. Allah. Arkadaşlar adam nerede? Ha. Oradaymış. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Böyle ölürsün. Dostum bana vurmayın. Yoksa ben size vururum. Allah belanı, Allah belanı. Arkadaşlar bu buzlar bana can veriyor. Can verin bana. Yoksa size tık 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 sıkarım. Adam nerede? Allah.
Aha lan oradaymış. Ben de diyorum arkadaşlar adam nerede ya? Adam sabahtan beri oradaymış. Neyse şu buzumu kırsın. Tak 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 tak. Ta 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 ta. Ne? Arkadaşlar ne ara oyunda 10 kişi kaldı? Neyse hemen şuraya drop'umu atayım. İnşallah bu bendeki silahın 3 seviyeliği gelir. Oo ne ballı loot. Ver ver ver. Oh. Allah. Bir. Aha drop'um ters dönmüş. Ya MP5 verdi. Ciddi olamaz. Arkadaşlar alan geliyor, alan gelmeden şuradan arabamı alayım, arabamı. Desenim indirildi mi ya? Bakayım. Ha arkadaşlar desenim indirildi. Bakın fıstık gibi desen. Yanlardan alev atar. Fıstık gibi fıstık. Şuradan hemen uçabilirim de yok. Ben arabayı gelirim. Hop. Dur bakalım. Şurada bir 500 lira. Hemen şuradan bas. Bas. Arkadaşlar şurada özel market var. Hemen oraya süreceğim. Sağ sol sağ sol kes. Sağ sol. Arkadaşlar şurada drop var. Drop alanda kaldı. Aha burada da adam. Adam durdu. Lan. Arkadaşlar internet gitti. Öleceğim. Öldüm. Öldüm. Allah be. Öldüm öldüm. İnternet. Öldüm arkadaşlar. İnternet çekmedi. Aha. Platin 1. Evet arkadaşlar. Level atladık. Ne kadar güzel bir şey. Şimdi 3 tane ne bu? Ha, bana ne? Ha, bana ne? Ha, derece mi yükseldi? Bana ne? Oh. Ya çek şuna. Şans otomatı. Geç ücretsiz. Ta 1. Hop ta 2. Ne acı biber mi? Yeni şey gelmiş arkadaşlar. Bizim haberimiz yok. Bizim haberimiz yok. Acı biber paketi. Arkadaşlar ben bu hareketi çok istiyorum. Her şeyi aldım neredeyse. Ben tüm araba desenleri falan hepsini aldım. Ama bir türlü bana bu gelmedi. Bak bu geldi. Bu ondan daha nadir. Bu gelmedi. Bu da gelir inşallah.
Bayağı bir şey var bende. Bunlar süreli. Silah otomatına bakalım. Arkadaşlar ben bu ağaç kakanı çok istiyorum. 26 gün boyunca bunu almalıyım. Yani bende bu buz diyarı gibi. Ama XMB silah. PUBG'de var mı bilmiyorum bu silah. Bu da M14. M14. PUBG'de. Bu SVD, FAMAS. Bomba atıyor bu. Bu PUBG'de yoktur. MP40. Bu UMP. M14 falan filan öyle gidiyor. Bana bak. Keskin nişancı. Hadi çevirelim şansımızı. Ne geldi? Gelmedi. Yine atıyoruz. Ne geldi? Aha, geldi mi? Uy arkadaşlar. Aldım aldım, ağaç kakanı aldım. Uy. Üf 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 üf, ne aldım be? Ne aldım be? Aman aman aman. Videoda çıkarttım. Normalde atsam çıkmazdı. Kuşan kuşan çabuk. Nişancı tüfeği. Oy, hey aldım be. Üf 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 üf. Arkadaşlar. Çok iyi be. Ya. Efsane bir silah çıkarttık. Yok böyle bir şey. Hadi bu silahla da neye girelim arkadaşlar? Özel odalara gireceğim. Ne varmış? Burada ekip çarpışması modu yapıyorlar. Parola varmış. Arkadaşım neden parola koyuyorsunuz? Hayır çık. Neyse arkadaşlar biz şuradan hemen bir tane de eş dereceli oynayalım. Şurada günlük bedava hediyemizi alalım. Ama arkadaşlar ne biçim çıkardık ya. Vallahi hayatımda ilk kez böyle çıkarttım. Oo, 91 tane olmuş. Benim haberim yok. Şurada güzel bir şey var mı? Yine aşağıda. Üf, ben ne istiyordum burada? Bomba, çanta. Arkadaşlar ben burada bir şey istiyordum. Bu araba neydi? Bakabilir miyiz? Bu ne? Bu erkeksi parfüm. Fıstık gibi parfüm. Reklamlardan sonra. Bu ne? Bu araba kötüymüş ya. Cilalı mı? Cilalı ama. Yok, benimki daha iyi. Yağlama kutusu diyeceğim de oyunu attı. Bakın arkadaşlar şu bizim takımdaki biri yeni karakteri almış. Lan. Ha, geldiler.
Arkadaşlar M500 verseydi. Lan hayır, adamımız yok. Adamımız gelmemiş. Adamımız. Bu arkadaşlar yeni karakteri adam gelmedi. Lan hayır. Hayır, çabuk gel. Hayır. Aha. Oh be. Sonunda ya. Allah'tan geldi arkadaşlar. Drop'a mı gideyim dedim. Yok, ben direkt rushlayacağım. Bakayım. Adamlar pro. Yapacak bir şey yok. Biz de proyuk. Biz de hemşeriyik onlarla. Hemşeriyik baba. Hemşeriyik. Ölmek var dönmek yok lan. Herkesi teker teker saplayacağım. Derken ölmeyeyim. Ölmediğim bir. Şuradan da birisini indirir miyiz? İki. Arkadaşlar öldüm. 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 Çabuk al onu, al. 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 Adamsın, gel beni kurtar. Yardım. Yardım, gel gel. Lan gel. Lan gel gel. Lan başlayacağım senin leşine. Lan gel şuraya. Hadi al onu. Al, adamsın. Al. Al. Canı yok ki. Öldü. Arkadaşlar öldü. Hadi alırsın. Hadi. Adamsın. Ya alma, öldük ya. Arkadaşım silah çekmek zor mu ya? Silah çekmek zor mu? Leş geldi mi? Leş gelmiş en azından. Ama bir tane gelmiş. Arkadaşlar Deagle mı alayım? Çok ustayım. Yalı çapkını mı alayım? Hay şansıma ya. Arkadaşlar ağaç kakan yok. İnşallah bir tane dropta çıkar. Mecbur droplara bakacağım. Altın yalı çapkınımız. Ya yine mi internet yok? Arkadaşlar bu oyunda internet çok istiyor. Ama güzel de bir oyun. Ya da benim internetim çekmiyor. VPN açık değil mi? Arkadaşlar mecburi oyundan çıkmalıyım. Hemen arkadaşlar bakın oyunlarım şu şekilde. Şu 2-3-4 kişilik oyunla bunu oynar mıyım bilmiyorum. Neden var bilmiyorum. Şuradan VPN'imizi alalım. Hemen açıl açıl açıl. Bağlan. Arkadaşlar bu bağlansın, internetimiz daha iyi çeker. Oyunda da hiç kastırmayız. Bu ne? Bu ne? Bağlantı kararlılığını iyileştirin. Bu neymiş arkadaşlar ya? Neyse. Bu ne? Sonra bağlandı. Hadi başlayalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar şimdi oyundan atacak. Atmadı. Niye atmıyorsun? O zaman ben çıkarım. Çıkamıyorum.
Neden? Neden? Hareket. Aha. Aha kötü internet. Aha geldi. Aha arkadaşlar beni NPC oynamış. Aha ölmüşüm. Aha yine başladım. Aha. Bakın arkadaşlar, oyun kendi kendine oynamış. Oyun bana bu silahları almış. Daha güzel silah yok muydu ya? Yani bir buz falan da alsaydım iyi olurdu da. Almaz. Niye? Bu oyunda akıl yok. Aha arkadaşlar, adam önümde. Aa, indirir miyim? İndiririm. Bu tarafa gelsin. Geliyor. Gel yavrum gel. Nereye geliyorsun ha? Nereye nereye? Aldın mı? Yoksa oyun baga mı girdi? Baga mı girdi? Aha almışım. Ama sadece bunu. Arkadaşı. Tak tak tak. Lak lak. Aha çektim. Bas. Ver ver ver. Hayır hayır, pompalı hayır. Hayır ha. Ver ver, mermi ver. Lan mermi ver, doldur. Arkadaşlar. Öldük ya. Öldük. Yok böyle bir şey ya. İnternetim yok ki doğru düzgün yapayım. Bu kadar VPN açtım. Bir işe yaramadı. Nasıl yapacağız? Ben yine aynı yerime mi geçsem? Orada sanki daha iyi çekiyordu ya. Arkadaşlar bir şey olmuyor. O yüzden Brawl Stars hesabımı size göstereyim. Arkadaşlar böyle oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. Arkadaşlar burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, az önce sesi kapattım. Telif hakkına girdiği için. Oo, bingo. Arkadaşlar ben hangi karakteri dolduruyordum ya? Dynamike'ı aldım evet. Sonra sırada sanki Brock vardı ya. Yoksa. Galiba arkadaşlar hangi karakter var bilmiyorum. Neyse de. Vermedi. İnternet de mi çekmiyor? VPN'yi kapatabiliyor muyum? VPN nerede? Yok. Arkadaşlar bu arada PUBG sadece Redmi'lerde olan galiba. Şu GetApps uygulamasından güncelliyorum. Play Store'da güncellemedi. Aha verdi. Oh be. Hangi karakter? Ha, B. B'miş. B.
Pi niye veriyorsun? Destansı. Ha, Brock. Şimdi ne var? Ha, bu var. Neyse arkadaşlar, ben burada kalayım. Hem böyle gidiyor. Leon. Leon. Neyse arkadaşlar, çıkalım. Şimdi görevlerimize bir bakalım. Ne varmış? Şu Poco'yu değiştir. Poco reis gitsin. Değiştirmedi. Lan niye değiştirmiyor? Kabul et. Aa, internet yok. Arkadaşlar, böyle şey olmaz olsun. İnternet yok. Neyse, ben şuradan tek hesaplaşma açayım. Buradan ne seçelim? Dynamike seçelim. Dynamike. Ve başlayalım. Arkadaşlar, ben bu oyunu indireli çok olmadı. Kuzenim demişti. Kanalımda videoları da var. Ne başlamıyor ki? İnternet yok. Evet arkadaşlar. Ne yedik? Video zor gelir. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu size göndermeye çalışacağım. Çok zor olsa da yapacağım mecbur. Arkadaşlar geri geldim. Şu Bull Reis'i öldürelim. Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Böyle ölürsün. Poco Reis geldi. Poco Reis, seni hiç sevmiyorum. Gelme üstüme. Gelme. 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 Al sana bombe. Puh. Al sana bombe. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Öldüm Poco Reis. Poco Reis öl. Poco Reis neredesin? Poco Reis kaçtı arkadaşlar. Aha, altta bir var. B, B, bye bye B, B, B. Poco Reis. Poco öldü. Poco Reis öldü arkadaşlar. Allah. Allah. Aslan bombe. Üf, ne patlattım. Hadi. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Aha. Üf, üf, üf. Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. İnternet yok.
Geriye kim kaldı? Alanın ortasına gidelim. Aha. Hey. Allah belanı. Allah belanı. Allah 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 belanı. Allah belanı. Vurma. Vallahi dayak yersin. Vurma. Aha, ultisi var. Hadi. Hadi. Hadi bir tane. Bir tane tuttur be. Bir tane tutturamıyorum be. Yemin ederim ya. Allah belanı. Gelme. Lan gelme. Gelme. Lan gelme gelme. Anlamıyor. Anlamıyor, sonra dayak yiyor. Hadi. Hadi tek. Hadi tek. Arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçıyor. Ulti. Ya niye hareket etmiyorsun? Ya öl ya. Artık öl ha. Oh be. Eğlenceliydi. Arkadaşlar sesim düşük geliyor olabilir. Neden bilmiyorum. Sü. Geldi mi ses? Aha. Tıp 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 tıp. Bir şey olmadı. Neyse. Aha. Aha. B'yi dolduruyoruz. Şimdi başka göreve devam. Başka karakterle mi gireyim ya? Yok. Dynamike güzel. Arkadaşlar Dynamike'lı biri bende Dynamike olmayınca bana da olunca çok sinirleniyorum. Ben Dynamike olunca çok güzel oluyor. Bak yok, bak yok. Oo, Leon varmış. Aha, Crow. Bye bye Crow abi. Bye bye. Dayak ye. Sonra bu bombalarımı ye. Bomba ye, bomba. Bomba ke, bomba ke. Bomba ke. Bomba ke, bomba ke. Aha, öldü. Hadi sana esale. Şunları da bana kırdığın için teşekkürler. Hop, ver bakalım. Arkadaşlar önümüzde kim var? Tam göremedim. Allah! Carl var. Hem de kostümlü. Kostümlü mostümlü. Çiki çiki botasti. Uy, aldım aldım aldım, ben aldım. Aha, önümdeki adamı da öldürmüş. Neyse arkadaşlar ben şunlara tak diye iki attım. Şu önümdekini de alayım. Üf, uy, beleş beleş. Aha, Leon var.
Aha Leon tek yedi. Aha tek yedi. Aha bul. Koş yavrum. Koş. Koş böyle pazara olsun. Hop. Bir lah. Hop iki lak. Hop üç lak. Lan nasıl yemedi? Kaçtı. Vay şerefsiz. Gel. Gel. Gel üstüme gel gel. Gel kaçma gel. Gel benim canım daha çok. Senin canın doluyor diye bir şey değişti sanma. Valla bir sıkışta ölürsün. Bir sıktın mı ölürsün. Bir sıktın mı gidersin. Lan bu daha pis sıkıyor. Lan. Ultiyi boşa kullandık. Lan yine kaçtı bu. Arkadaşlar şarjım yok. Lan. Aha burada. Lan lan öldüm. Arkadaşlar ölmeyeyim. Aha. Ulti. Aha. Alan öldü. Arkadaşlar ne kadar ballıyız ya. Üf be neler neler geldi. Aha. Hemen alalım. Star hediyesi. Tak. Tak. Ronaldo Messi. Tak. Tak. Ya Ender mi geldi ya? 100 kredi. Neler var? Öyle gidiyor ya. Hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.